Avrupalı Türklerin Televizyonu Kanal Avrupa Ana Haber Merkezi'nden hepinize kucak dolusu sevgi, saygı ve selamlar sevgili seyirciler. Yeni bir bültenle bugün tekrar karşınızdayız. Hani güzel haberler diyoruz ama olmuyor bir türlü güzel haberler aslında. Korkunç sayılar, rakamlar var. Onları paylaşacağız bugün. Biraz ürkütücü rakamlar ama gerçekler de bunlar. Fazla bir şey söylemeye gerek yok. Açıklayanlar da yetkililer bu konuyla ilgili. Yani koronadan bahsediyorum. Yani ne kadar insan hayatını kaybedecek, ne kadar insan bu hastalığı atlatacak gibi önemli açıklamalar var. Ama her şeyden önce her zaman olduğu gibi biliyorsunuz bir ana haber özetlerimiz var. Bir seyredelim bakalım neler var. Ondan sonra da tekrar ana haberlerle devam edelim efendim.
Yurt dışından Samsun'a gidenlere ne gibi tedbirler getirildi? Dünya Sağlık Örgütü koronavirüs ile ilgili hangi konularda uyardı? Covid-19 testi pozitif çıkan Fransa Başbakanı Castex neden eleştirilerin odağına yerleşti? Hollanda'da 2022'de yapılacak olan seçimler için Denk Partisi adaylarını belirledi. Hollanda hükümetinin Suriye'de savaş suçu işleyen örgütlere yönelik desteğini araştırmak üzere oluşturulan komisyon neden çalışmalarına ara verdi? Fransa'da tıbbi amaçlı esrar kullanımı programına kaç bin hasta katıldı? İngiltere İşçi Partisi, iktidar partisinden İslamofobi ile ilgili neler istedi? Dışişleri Bakan Yardımcısı Yavuz Selim Kıran, Paris Büyükelçiliği'nde Fransa'daki Türk STK'ların yetkilileriyle buluştu. Avusturya Ulusal Meclisi, Sebastian Kurz'un dokunulmazlığın kaldırılmasına oy birliğiyle karar verdi. Avrupa Birliği ülkelerinde yaşayan 15 yaş ve üzerindeki nüfusun yüzde kaçı sigara kullanıyor? Belçika İstatistik Ofisi tarafından dul sayısı açıklandı. Türk kahvesinin sağlığımız üzerindeki olumlu etkileri neler? Hepsi ve daha fazlası az sonra Kanal Avrupa ekranlarında.
Evet, hepsi ve daha fazlası başlıyor. Dedim ya, biraz ürküten rakamlar var. Dünya Sağlık Örgütü'nün açıklamış olduğu rakamlar bunlar, bizim değil. Bakın ne demiş Dünya Sağlık Örgütü. Dünya Sağlık Örgütü Avrupa'daki 53 ülkede gelecek bahara kadar 700 bin kişinin koronavirüsten ölebileceğini duyurdu.
Dünya Sağlık Örgütü Avrupa'daki 53 ülkede gelecek bahara kadar 700 bin kişinin koronavirüsten ölebileceğini duyurdu. Merkezi Kopenhag'da bulunan Dünya Sağlık Örgütü Avrupa Ofisi, virüsün yayılmasını engellemek için insanları aşı olmaya, uygun hijyen ve sosyal mesafe kurallarına uymaya çağırdı. Bölgedeki 53 ülkede toplamda hayatını kaybedenlerin sayısının 2 milyonu aşabileceğine dikkat çeken ofis, 60 yaş üstü olanlara ve sağlık çalışanlarına ek güçlendirici doz yapılması gerektiğini kaydetti. Dünya Sağlık Örgütü Avrupa Direktörü Doktor Hans Kluge, bugün Avrupa ve Orta Asya'daki Covid-19 durumu çok vahim. Önümüzde zorlu bir kışla karşı karşıyayız. Ancak umudumuzu kaybetmemeliyiz. Çünkü hükümetler, sağlık yetkilileri, bireyler, hepimiz pandemiyi durdurmak için kararlı adımlar atabiliriz dedi. Birleşmiş Milletler Kuruluşu'nun Cenevre'deki merkezi daha önce aşı almakta zorluk çeken gelişmekte olan ülkelere yardım çağrısında bulunmuştu. Avrupa bölgelerinde Covid-19 sebebiyle ölümler geçtiğimiz hafta günde yaklaşık 4200'e yükseldi. Bölgede kümülatif ölümler 1,5 milyona ulaştı. Dünya Sağlık Örgütü ölümlerdeki artışı tetikleyen faktörleri şu şekilde sıraladı. Virüsün son derece bulaşıcı delta varyantı, maske takma ve bazı yerlerde fiziksel mesafe gibi kısıtlayıcı önlemlerin hafifletilmesi ve Avrupa nüfusunda aşısız kalan geniş kesimlerin olması. Ofis 1 Mart 2022'ye kadar 25 ülkede hastane yatakları ve 49 ülkede yoğun bakım ünitelerinde sıkıntı yaşanabileceği uyarısı yaptı. Ölümlerin de gelecek yıl bahara kadar 2,2 milyonu aşacağı tahmininde bulundu.
Verilen rakamlar gerçekten korkunç, yani dikkat etmek lazım. Önlemlere uymak lazım, aşı olmak lazım, aşı karşıtlarına rağmen. Yani başka şansımız yok, başka çaremiz yok. Mutlaka bu işle baş edeceğiz ama nasıl? Şu anda aşı var. Aşı olacağız sevgili seyirciler. Durum bundan ibaret. Dünya Sağlık Örgütü'nün açıklaması bu. Efendim şimdi Türkiye'mizden ama bizi ilgilendiren bir haber var. Aslında sadece bizi değil, yurt dışından ülkemize gelenlerle ilgili bir haber var. Sayın Valimizin, Samsun Valimizin yaptığı bir açıklama var. Haberimizi bir izleyelim, ondan sonra da bu haberle ilgili Sayın Valimize buradan bir yorum yapmak istiyorum tabii. Yurt dışından Samsun'a gidenlere 2 doz aşı ya da 14 günlük karantina süresine uyma zorunluluğu getirildi.
Samsun İl Umumi Hıfzı Sıha Kurulu'nun aldığı karar neticesinde Samsun'a yurt dışından bazı ülkelerden gelecek kişilere PCR test sonucunun ibrazı, en az 2 doz aşı yaptırdıklarını ve son dozdan en az 14 gün geçtiğinin belgelenmesi ve son dozdan en az 14 gün geçtiğini belgelemeyenlerin ise ikametgahlarında veya beyan edecekleri adreslerde karantinaya alınmalarına karar verildi. Dış ticaretin olumsuz etkilenmemesi adına ise uçak ve gemi mürettebatı, gemi adamı ile tır şoförlerinin PCR ve karantina uygulamasından muaf tutulmasına hükmedildi. İl Hıfzı Sıha Kurulu 1593 sayılı Umumi Hıfzı Sıha Kanunu'nun 23. maddesine istinaden Samsun Valisi Başkanlığı'nda koronavirüse karşı alınacak önlemler ile ilgili gündemi görüşmek üzere toplandı. Toplantıda Covid-19 salgınının yeni varyantlarının Türkiye'ye girişinin önlenmesi amacıyla İçişleri Bakanlığı'nın genelgesi doğrultusunda alınması gereken tedbirler görüşüldü. Görüşme neticesinde yeni tedbirlerin 15 Kasım 2021 Pazartesi gününden itibaren geçerli olmak üzere Samsun genelinde uygulanmasına karar verildi. Alınan kararlar kapsamında yapılan açıklamada Brezilya, Güney Afrika, Nepal, Sri Lanka, Bangladeş, Hindistan ve Pakistan'dan ülkemize gelen kişilerden ülkemize girişten azami 72 saat önce yapılmış negatif sonuçlu PCR test sonucunun ibrazı gerekmektedir. Test sonucu olmayanların karantinaya alınması gerekmektedir ifadeleri kullanıldı.
Şimdi Sayın Valimiz iyi niyetli bir açıklama yapmış ama uçuşlarla ilgili herhalde fazla bir bilgiye sahip değil veya kimse söylememiş. Efendim Sayın Valim, zaten uçaklara eğer o saydıklarınız yoksa kimseyi almıyorlar. Ne Avrupa Birliği ülkelerinden ne de dışarıda. Yani böyle bir kural var. Ya aşı olmuş olacaksınız ya atlatmış aşılı olmuş olacaksınız veya PCR 72 saatlik PCR testiniz olması lazım. Yani bunlar olmadan zaten sizi uçağa almıyorlar efendim. O yüzden de ha güzel, yani sonuçta insanlara önemli bir uyarıda bulunulmuş ama uçak şirketleri zaten bu kuralları uyguluyorlar. Bir videoda milletvekilleri ile maskesiz olarak birkaç gün önce el sıkışırken görülen ve Covid-19 testi pozitif çıkan Fransa Başbakanı Jean Castex eleştirilerin ilgi odağı oldu.
Covid-19 testi pozitif çıkan Fransa Başbakanı Castex eleştirilerin odağına yerleşti. Başbakanın milletvekilleriyle maskesiz olarak birkaç gün önce el sıkışırken görüntülendiği video sosyal medyada hızla paylaşılırken salgına yakalanmama konusunda nelerin yapılmayacağına en güzel örneklerden biri olarak gösterildi. Başbakanlık, Castex'in 11 yaşındaki kızından hastalık kaptığını belirtirken hükümet sözcüsü Gabriel Attal ise video konusunda başbakanı savunarak herkesin insan olduğunun unutulmaması gerektiğini söyledi.
Bununla birlikte Başbakanın hastalık haberinin Nisan 2022'de yapılacak Cumhurbaşkanlığı seçimleri öncesinde gelmesinin Fransız hükümeti ve Cumhurbaşkanı Macron'da rahatsızlık oluşturduğu belirtiliyor. Uzmanlar geçen baharda iki doz aşı olan Castex'in hastalığa yakalanmasını aşı oranının yükselmesiyle tedbir kurallarına uyumun halkta azalmasının bir işareti olarak yorumluyor. Castex'in pozitif çıkmasının ardından kabinede birçok bakan kendini karantina altına aldı.
Orada birini gördüm. Sayın Darmanin de var. O da yakınındaymış diğer bakanı. Yani Fransa Meclisi sıkıntıda, tehlikede. Sayın Macron'la da inşallah tokuşmamıştır veya bir araya gelmemiştir. O da tehlikeye girebilir. Çünkü bulaşıcı bu hastalık biliyorsunuz. Aşı yaptırsanız da yine size gelebiliyor ama aşısızlara oranla daha sıkıntısız bir şekilde atlatıyorsunuz hastalığı. Şimdi Hollanda'da yine bir erken bu seçimler var. Yerel seçimler var. Bu yerel seçimlerde de yine orada işte efendim göçmenleri temsil eden hatta Hollandalıların da tercih ettiği bir parti var. Denk Partisi. Denk Partisi adaylarını belirlemiş. Onunla ilgili haberimiz. Hollanda'da 16 Mart 2022'de yapılacak olan yerel seçimler için Denk Partisi adaylarını açıklamaya başlayan partiler arasında yerini alırken 18 kentte gireceği seçimlerde liste başı adaylarını belirledi.
Hollanda'da 16 Mart 2022 tarihinde yapılacak olan yerel seçimler için siyasi partiler adaylarını belirlemeye başladı. Hollanda'da Türklerin kurduğu Denk Partisi adaylarını açıklamaya başlayan partiler arasında yerini alırken 18 kente gireceği seçimlerde liste başı adaylarını belirledi. Hollanda'da 5 yıl yasal olarak ikamet edenlerin oy hakkı bulunduğu yerel seçimlere Amsterdam, Rotterdam, Utrecht, Lahey, Zaandam, Arnhem, Veenendaal, Schiedam, Haarlem, Deventer, Vlaardingen, Almere, Eindhoven, Apeldoorn, Venlo, Helmond, Amersfoort ve Dordrecht kentlerinde katılacak olan Denk Partisi 12 kentte liste başına Türkleri koydu.
Evet, bakalım bu yerel seçimlerde Denk Partisi başarıyla çıkacak mı? İnşallah çıkarlar. Efendim siyasette yer almamız gerekiyor diyoruz. Siyasette yer alacağız ve söz sahibi olacağız. Onun için de siyasete girmek lazım. Efendim bakalım seçimleri takip edeceğiz zaten. Hollanda'da kalalım isterseniz. Hollanda medyasındaki haberlere göre Hollanda hükümetinin Suriye'de savaş suçu işleyen örgütlere yönelik desteğini araştırmak üzere oluşturulan komisyon Türkiye'nin talebi üzerine çalışmalarına ara verdi.
Hollanda medyasındaki haberlere göre Hollanda hükümetinin Suriye'de savaş suçu işleyen örgütlere yönelik desteğini araştırmak üzere oluşturulan komisyon, Türkiye'nin örgüt yöneticileri ile yapılacak görüşmelerin içeriğine ilişkin ayrıntılı bilgi talebi üzerine çalışmalarına ara verdi. Habere göre Türk yetkililer, Suriyeli örgüt yöneticilerine sorulacak soruların önceden kendilerine verilmesini ve görüşmenin içeriğinin kendileriyle paylaşılmasını istedi. Hollanda, soruşturmanın bağımsızlığına gölge düşüreceği gerekçesiyle buna karşı çıktı. Hollanda hükümeti 2015 ile 2018 yılları arasında Suriye'de Esad yönetimine karşı mücadele eden ve ılımlı muhalifler olarak adlandırılan 22 örgüte 25 milyon euro tutarında para, malzeme ve eğitim desteği vermişti. Non-Lethal Assistance programı kapsamında yapılan yardımlardan savaş suçu da dahil çok sayıda ihlale karıştıkları belirtilen örgütlerin de faydalandığı ortaya çıktı. Bunların arasında Sultan Murat Tugayları ve Ahrar el-Şam ile bağlantılı en az 3 örgütün bulunduğu belirtildi. Hollanda Temsilciler Meclisi bunun üzerine Başbakan Rutte'nin karşı çıkmasına rağmen bu yılın başlarında desteklenen örgütler konusunda bağımsız bir soruşturma komisyonu kurulmasını kararlaştırdı. Rutte, müttefik ülkelerle ilişkilerin bozulacağı gerekçesiyle böyle bir soruşturmanın akılsızca olacağını savunmuştu. Tümgeneral Patrick Cammaert başkanlığında oluşturulan soruşturma komisyonu, Türkiye ve Suriye'nin kuzeyinde kapsamlı bir saha çalışması yaptıktan sonra Ekim 2022'ye kadar raporunu tamamlamayı planlıyordu. Fakat medyadaki haberlere göre Türkiye'nin tavrı sebebiyle komisyon çalışmalarına ara verdi. Habere göre Hollanda'dan yardım alan Suriyeli örgütler şu anda Türkiye tarafından eğitilen Suriyeli rejim karşıtı gruplardan oluşan bir ittifakın içinde yer alıyor. Bu örgütlerin yöneticileri ve üyeleri genellikle Türkiye'de yaşıyor ve Türk Silahlı Kuvvetleri'nin Suriye'de fiilen kontrol altında tuttuğu bölgelerde faaliyet gösteriyor. Hollanda Temsilciler Meclisi Soruşturma Komisyonu bu nedenle Türk makamlarından yardım talebinde bulundu.
Evet, şimdi Hollanda'dan Fransa'ya doğru gidelim. Önceki haber bültenlerinde söylemiştim. Duman altı mı olacağız? Dumanlanıyor muyuz? Hani Almanya'da, Hollanda'dan sonra Almanya'da da esrarın serbest bırakılması söylenmişti, açıklanmıştı, öyle bir karar alınmıştı. Şimdi demiştim ya, Fransa'da da bu konuda çalışmalar var. Onunla ilgili haber. Fransa'da dumanlanacak gibi gözüküyor. Fransa'da tıbbi amaçlı esrar kullanımı programına 1000 gönüllü hastanın katıldığı açıklandı.
Fransa'da gerçek ortamda esrar kullanılarak başlayan projenin tıbbi amaçlı esrar kullanımı programına 1000 gönüllü hastanın katıldığı açıklandı. 2 yıl süreceğini belirten Fransa İlaç Ajansı deneysel tedavilere toplamda 3000 kişinin katılacağını kaydetti. Program, gerçek ortamda esrar kullanılarak gerçekleştirilen tedavilerin ne kadar etkili ve kullanışlı olduğunun görülmesine hizmet ediyor.
2019'da Ulusal Meclis tarafından onaylanarak kabul edilen program, gerçek ortamda esrar kullanılarak gerçekleştirilen tedavilerin ne kadar etkili ve kullanışlı olduğunun görülmesine hizmet ediyor. Tedavilerde esrar içeren ürünler, yağlar ve kurutulmuş çiçekler aracılığı ile solunarak ya da kapsül şeklinde yutularak kullanılıyor. Programa katılan gönüllülerde tedaviye dirençli ya da yanıt vermeyen nöropatik ağrılar, vücutta birçok kasın aynı anda kasılması anlamına gelen ağrılı spastisite ya da ilaca dirençli bazı epilepsi formları gibi hastalıkların bulunması gerekiyor. İlk etapta 1000 gönüllü hasta ile başlayan programa şu anda 779 kişi ile devam ediliyor. Her bir gönüllü bir sağlık yetkilisi tarafından takip ediliyor. İlaç Ajansı gönüllülerin programdan çıkma nedenlerinin tedavinin etkisiz olması ya da istenmeyen yan etkilerinden kaynaklandığını belirtiyor.
Yani bir açıklamaya göre, araştırmaya göre de dünyanın en masum bitkisi olarak gösteriliyor bu kenevir. Şimdi bir İngiltere'ye doğru gidelim. Bakalım orada ne var ne yok efendim, İngiltere'de de neler oluyor merak ediyoruz. Orada da yaşayan 500-600 bin civarında vatandaşımız var. İngiltere İşçi Partisi İktidar Partisi'nin ülkede artan İslamofobi ile acil mücadele etmesini istedi. İngiltere'de geçen bir yılda Müslümanlara karşı 2703 dini nefret suçu vakası yaşandı.
İngiltere İşçi Partisi, iktidardaki Muhafazakar Parti hükümetinin ülkedeki İslam düşmanlığı ile acilen mücadele etmesini istedi. İşçi Partisi'nin gölge kabinesinde eşitlikler müsteşarı olan Anneliese Dodds, İşçi Partisi Müslümanlar Ağı Başkanı Afzal Khan ile birlikte Muhafazakar Parti eş başkanı Oliver James Dowden'a İngiltere'deki Müslümanları korumak için çok daha fazla ve acilen önlemler alınmasını isteyen bir çağrı yaptı. İşçi Partisi Müslümanlar Ağı Başkanı Afzal Khan, hükümetin Müslümanlara karşı işlenen suçları dikkate almadığını ifade ettiği çağrısında bu hükümet harekete geçip topluma öncülük yapacağına başını kuma gömdü. Siyasi temsilciler olarak ırkı ve dini ne olursa olsun tüm toplulukları korumak hepimizin görevidir dedi. İngiltere İşçi Partisi ayrıca Muhafazakar Parti'yi parlamento tüm partiler ortak grubunun kabul ettiği İslam düşmanlığı tanımlamasını kabul etmemek ve son yıllarda Müslüman topluluklara yönelik nefret eylemlerinin artışını dikkate almamakla suçladı. İngiltere İçişleri Bakanlığı verilerine göre geçtiğimiz bir sene içerisinde İngiltere ve Galler'deki Müslümanlara karşı 2703 dini nefret suçu vakası yaşandı. Çeşitli Müslüman kuruluşlar bu rakamların çok daha fazla olduğuna dikkat çekiyor.
Efendim aynı şuna benziyor. Bizim Temel otobanda ters yola girmiş. Radyoda anons var. Efendim dikkat edin, ters yöne girmiş bir araç karşınıza çıkabilir. Temelde diyor ki hangi birisi, hangi birisi? Avrupa Birliği'ndeki bu efendim İslamofobi yaşadığımız ülkelerin hangi birisi, hangi birisi? Hepsinde de aynı şeyleri yaşıyoruz. Ama tedbirler konusunda sözde söyleniyor, alınıyor mu? Fazla da alındığı gibi bir söz konusu değil. Hala camilere saldırılar var, hala Müslümanlara saldırılar var, hala Kur'an-ı Kerim yakılıyor, atılıyor, fırlatılıyor. Demek ki yok, yeteri kadar alınmıyor. Bir Fransa yapalım tekrar. UNESCO 41. Genel Konferansı'na katılmak ve temaslarda bulunmak üzere Paris'te bulunan Dışişleri Bakan Yardımcısı Yavuz Selim Kıran, Türkiye'nin Paris Büyükelçiliği'nde Fransa'da Türk sivil toplum kuruluşlarının yetkilileri ile buluştu.
UNESCO 41. Genel Konferansı'na katılmak ve temaslarda bulunmak üzere Paris'te bulunan Dışişleri Bakan Yardımcısı Yavuz Selim Kıran, Türkiye'nin Paris Büyükelçiliği'nde Fransa'da Türk sivil toplum kuruluşlarının yetkilileriyle buluştu. Konuşmasında Fransa'da yaşayan Türklerin siyaseti yönlendirme başarılarını takip ettiğini vurgulayan Kıran, çok güzel çalışmalar ve mücadele veriyorsunuz. Bunu yerinde şahitlik etmek ve görmek istedik dedi. Kıran, burada yıllardır zor koşullarda büyük emek veriyorsunuz. Hem ailenizi hem Fransa toplumunun ülkenin gelişimine ve kalkınmasına çok değerli katkılar sağlıyorsunuz. Bu çabalarınız oldukça kıymetli. Sadece buradaki topluma değil, dünyaya örnek entegrasyon modeli sergiliyorsunuz ifadesini kullandı. Kıran, özellikle geçen sene düzenlenen belediye seçimlerini yakından takip ettiklerini dile getirerek Türk toplumunun seçimlerde ne kadar kritik roller üstlenebileceğini gördüklerini söyledi. Kıran, seçimlerde elde edilen başarıyla yetinilmemesi ve buradaki modelin Fransa'nın her köşesine taşınması gerektiğini aktardı. Dışişleri Bakan Yardımcısı Kıran, Türklerin Fransa siyasetinde daha etkin roller üstlenmesi gerektiğini vurguladı. Kıran, Fransa'da yaşayan Türklerin Türkiye'deki seçimlerde seçme hakkını kullanarak demokratik olgunluğunu en iyi şekilde temsil edeceklerine inandıklarını dile getirdi. Son 20 yılda büyük mesafeler kat ettiklerini, yurt dışında yaşayan Türk vatandaşlarının sorunlarını ve taleplerinin olduğunu bildiklerini kaydeden Kıran, bunların karşılanması için Türkiye'deki tüm kurumlarla toplantı ve çalışmalar yaptıklarını, sonuçlarını da gelecek dönemde almaya devam edeceklerini belirtti. Avrupalı Türklerin bulundukları toplumun asli unsuru olduğu değerlendirmesini yapan Kıran, Fransa'da yaşayan Türklerin siyasi katılımının devam etmesi ve yabancı karşıtlığı akımını tersine çevirmeyi sürdürmesi gerektiğini dile getirdi.
Sayın Bakanımız da söylediklerinden dolayı teşekkür ediyoruz. Tabii bunlar güzel şeyler ama seçimlerde biz sadece oy kullanabiliyoruz. Bu da demokratik bir hak. Ama seçilemiyoruz. Bu nasıl bir hak? Bunu da hatırlatmak istedim. Yani seçiyorsak seçilmemiz de lazım. Bizden birilerinin orada olması lazım. Yani tek taraflı, yani cadde değil, tek gidişli yön değil, çift gidişli olması lazım. Herhalde bu konuda da inşallah çalışmalar yaparlar efendim. Avusturya Ulusal Meclisi hakkında yolsuzluk soruşturması başlatılan Halk Partisi Genel Başkanı ve eski Başbakan Sebastian Kurz'un dokunulmazlığının kaldırılmasına oy birliği ile karar verdi.
Avusturya Ulusal Meclisi hakkında yolsuzluk soruşturması başlatılan Halk Partisi Genel Başkanı ve eski Başbakan Sebastian Kurz'un dokunulmazlığının kaldırılmasına oy birliğiyle karar verdi. Mali Suçlar ve Yolsuzlukla Mücadele Savcılığı'nın talebi üzerine mecliste yapılan oturumda Kurz'un dokunulmazlığı kaldırıldı. Sebastian Kurz'un dokunulmazlığının kalkmasıyla savcılık eski başbakan hakkında başlattığı soruşturmanın kapsamını daha da genişletebilecek. Savcılığın kendisine yönelik yolsuzluk, rüşvet ve güveni kötüye kullanma suçlamalarını reddeden Kurz, konunun bir an evvel aydınlığa kavuşturulmasını istediğini açıklamıştı. Avusturya'da 6 Ekim'de savcılık, aralarında Sebastian Kurz'un da bulunduğu 10 kişi hakkında yolsuzluk, rüşvet ve güveni kötüye kullanma suçlamalarıyla soruşturma başlatmıştı. Bunun üzerine Merkez Sağ Avusturya Halk Partisi ve Yeşiller Partisi koalisyon hükümetinde yönetim krizi ortaya çıkmış, Kurz'un istifasıyla koalisyon dağılmaktan kurtulmuştu. Sebastian Kurz'un boşalttığı koltuğa eski Dışişleri Bakanı Alexander Schallenberg getirilmişti.
Şöyle demek lazım, söyle bana Sebastian, ateş olmayan yerden duman çıkar mı? Demek ki var ki bir şeyler, dokunulmazlık dahi kaldırılmış. Avrupa Birliği ülkelerinde yaşayan 15 yaş ve üzerindeki nüfusunun yaklaşık 5'te biri sigara kullanıyor.
Avrupa İstatistik Ofisi, Avrupa Birliği üyesi 27 ülkede sigara kullanımına yönelik 2019 yılı verilerini yayınladı. Buna göre Avrupa Birliği ülkelerinde yaşayan 15 yaş üzerindeki nüfusun %18,4'ü her gün sigara içiyor. Avrupalıların %5,9'u günde 20 adet ve üzerinde, %12,16'sı ise 20 adet altında sigara kullanıyor. Avrupa Birliği ülkelerinde sigara kullanım oranı erkeklerde %22,3, kadınlarda ise %14,8'i buluyor.
Bulgaristan, Avrupa Birliği ülkeleri arasında sigara içenlerin en fazla olduğu ülke oldu. Sigara kullanım oranı Bulgaristan'da %28.7, Yunanistan'da %23.6, Letonya'da %22.1, Almanya'da %21.9 ve Hırvatistan'da %21.8'i buluyor. En düşük oranlar ise %6.4 ile İsveç, %9.9 ile Finlandiya, %10.5 ile Lüksemburg ve %11.5 ile Portekiz'de bulunuyor.
Evet. Genç yaşta sigara içmeler başlıyor. Efendim derler ya, parasını el alır, dumanını yel alır. Öyle bir durum yani söz konusu. Şimdi Belçika İstatistik Ofisi tarafından dul sayısı açıklandı. 2020 yılında 45.182 dul sayısı kayıtlara geçti.
Belçika'da İstatistik Ofisi Statbel tarafından dul sayısı açıklandı. 2020 yılında 45.182 dul kayıtlara geçti. Bir yıl öncesine göre dul sayısında %13.9 artış oldu. Bu rakamların neredeyse 4'te 3'ü kadın dullardan oluşuyor. 2019'da dul sayısı 39.660 idi. Dul sayılarındaki en büyük artış, korona pandemisinin en şiddetli olduğu aylar olan Mart, Nisan, Ekim ve Kasım aylarında gerçekleşti. Dulların büyük bir kısmını 75 yaş ve üzeri kişiler oluşturuyor. Belçika İstatistik Ofisi'ne göre ülkenin diğer bölgelerindeki yıllık artış Brüksel bölgesinde neredeyse 4'te 1 artarken Valon bölgesinde 5'te 1 arttı.
Gördüğünüz gibi koronanın zararları devam ediyor. Korona öldürüyor, dul bırakıyor. Yani burada dul sayısının artmasının sebebi boşanmalar değil. Eşlerden birinin vefat etmesi. O yüzden korona yine iş başında oradaki insanları dul bırakmış, tek başına bırakmış. Hollanda'nın Apeldoorn kentinde ikamet eden 35 yaşındaki Türk genci Uğur Kamalı'dan günlerden beri haber alınamıyor.
Hollanda'nın Apeldoorn kentinde ikamet eden 35 yaşındaki Türk genci Uğur Kamalı'dan günlerdir haber alınamıyor. İlk olarak kayıplara karıştıktan 2 gün sonra 17 Kasım'da yeniden evine dönen Kamalı, o günden itibaren yeniden izini kaybetti. Türk gencinin nerede olduğu bilinmiyor. Bugüne kadar yapılan tüm aramalar ise sonuçsuz kaldı. Hollanda Diyanet Vakfı'na bağlı Apeldoorn Eyüp Sultan Camii'nden konu hakkında yapılan paylaşımda cemaatimizden Uğur Kamalı ailesi tarafından aranıyor. Uğur Kamalı'yı görenler bu numarayı arayarak irtibata geçebilirler. 06 124 17 293. Allah yardımcısı olsun. Allah hepinizden razı olsun ifadeleri kullanılarak vatandaşlardan Türk gencinin bulunabilmesi için yardım talebinde bulunuldu.
Efendim görenler, duyanlar mutlaka haber versinler. Durum ciddi, kayıp nerede olduğu bilinmiyor. İnşallah kötü bir şey olmamıştır. Tek temennimiz o. Evet, Kanal Avrupa Ana Haber Dairesi'nin bugün sizler için hazırlamış olduğu ana haber bültenimiz bu haberle birlikte sona erdi. Önümüzdeki bültenlerde tekrar birlikte olmak ümidiyle şimdilik hoşçakalın efendim.